Selamünaleyküm arkadaşlar. Kurabiye yapacağız. İçeriği size kalmış. Ben tahin aromalı deneyeceğim. Daha öncesinde tahinli kurabiye yapmıştık. Bu sefer şeklini değiştireceğiz. Evet, başlıyorum. Bir su bardağı tahinim var. Kabıma alıyorum. Bir su bardağı da yarısı katı yağ eritilmiş, yarısı da sıvı yağ olacak şekilde bir bardak. yüzde elli yüzde elli katı ve sıvı yağımı da alıyorum. Bir su bardağı pudra şekeri. Onu da hızlı bir şekilde eliyorum. Ve malzemelerimizi pürüzsüz olana kadar karıştıracağız. Evet, malzemelerimiz pürüzsüz oldu. Şimdi içerisine üç su bardağı unumu eliyorum ve bir güzel yoğuracağım. Evet, az kalsın unutuyordum, hatırladım. Bir paket şekerli vanilin ve bir paket ay, hamur kabartma tozumuzu da eliyoruz. Sonrasında yoğuracağız. Evet, hamurum şöyle yağlı bir kıvamda oluyor. Şöyle göstereyim. Kadifemsi, yumuşacık, böyle kıyır kıyır bir dokuda olması gerekiyor. Şimdi hamurumuza eşit olmayan, kendi yapacağımız şekle göre parçalara ayıracağız ve o parçalara gıda boyası ekleyeceğiz. Evet, hamurumu şöyle eşit olmayan boyutlarda bana yeteceğini düşündüğüm şekilde dört tabağa böldüm. Şimdi ilki en küçük olan, orta kısma koymayı düşündüğüm. Çok yumuşak ve yağlı oldukları için şöyle gıcır gıcır çabuk ayrıldığı için biraz unla da, yani elle toparlanabilecek kıvama getirene kadar ekleme yapabiliriz. Zaten kullanacak olduklarımız toz olduğu için Hamuru birazcık daha katı hale getirecektir. Şimdi şöyle iki kaşık kakao alıyorum ve ilk rengimi yoğuracağım. Evet arkadaşlar, birinciyi şöyle ayarladım. Şimdi ikinci rengime geçiyorum. Bu birazcık daha büyük bir e, parça. Bu parçanın içerisine de mavi gıda boyası atacağım. Açık mavi olmasını istiyorum. O yüzden çok fazla eklemeyeceğim. Şöyle sadece rengini döndürecek kadar ve yoğuracağım. Evet, hamurumu renklendirme işlemini tamamladım. Birincisinde kakao var, en koyu rengim. İkincisinde az miktarda mavi eklemiştik ancak yeşerdi. Gıda boyalarında bu tür şeyler, renk kaymaları olabilir. üç numaram boş, sade. dört numarada daha koyu bir mavi elde ettim. O da yine yeşile dönmeye çalışıyor ama olsun, önemli olan bizim için dekor. Şimdi görseli ayarlayarak hamurumu birleştireceğim. Şimdi biraz daha derin düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben, benim kafamda tasarladığım dekor nazar boncuğu şeklindeydi. Ancak tahin kattığımdan ve gıda boyasının renk kaymasından dolayı renkler çok da istediğim gibi olmadı. Ama dediğim için, dediğim gibi bizim için önemli olan dekor. Şimdi geniş düşüneceğiz. Üstten baktığımızda nazar boncuğunun ortası siyah, bir üst kısmı biraz açık mavi, bir üstü beyaz, bir üstü de koyu mavi olacak şekilde gidiyor. Bunu üstten baktığımızı daha derin düşündüğümüzde e, silindirik bir şekil elde etmemiz gerekiyor. Öncelikle koyu renk olan hamurumu şöyle birazcık açıyorum elimde. Silindir şeklinde bir miktar açacağım. Hamurum şu anda çok yumuşak. Aslında buzdolabında dinlendirerek daha sonrasında hani daha katı bir haldeyken de yapabiliriz ama hani yumuşak haldeyken daha hızlı, daha kolay şekil alacağını düşündüğüm için mümkün olduğu kadar yumuşak halindeyken ayarlayacağız ve sonrasında buzluğa kaldıracağız ki dinlensin. Evet, şimdi derinliğini düşünüyoruz.
Bu genişliği hepsinde yakalamaya çalışacağım. Şöyle elimde bir miktar yuvarladım. Un koymadığım için hafif bir yapışma oluyor. Şimdi bunu böyle kenara alıyorum. İkinci hamurumu onun boyutlarında çok da dağıtmadan açacağım. Elimle açtırdığım hamurumun ortasına koyu renk olanı koydum. Hatta şöyle kenara alsam daha güzel olur. Bunu bunun üzerinden yuvarlayacağız. Bekletmediğim için hamurum şu anda çok fazla yumuşak. Ben dinlendirerek zaman kaybetmek istemediğim için yumuşak haliyle mümkün olduğu kadar toparlayacağım. En son dinlendireceğim. Planım bu yönde. Evet, yağlı kağıtla şöyle çok da birbirine geçirmeden rulo yapıyorum. Evet. Bunu da şimdi kenara alacağım. Şöyle sakin dokunuşlarla. Ve diğer hamurumu açacağım. Mümkün olduğu kadar yine e, yağlı kağıdımın üzerinde. Evet, üç numaralı sade hamurumun ortasına koymuştum. Yumuşak olduğu için dağıldı. Kenarına koymaya çalıştım. Önceki iki malzememi sade olanın üzerine yerleştiriyorum. Yine şöyle rulo şeklinde malzemeyi birbirinin üzerine kapatacağım. Hamur iyice yumuşadı. Siz dinlendirerek de yapabilirsiniz. Ben şu an zorlanmaya rağmen <laughs> dinlendirmeden toparlayacağım. En son dinleneceğim. Evet, çok da kenarlardan taşırmadan şöyle. Yine kenara alıyorum.
Ve sonuncu hamurumu da elimle şöyle açacağım ve yine parçamı ortasına yerleştireceğim. Evet, sonuncu hamurumu da elimle açtırdım. Yağlı bir hamur olduğu için merdaneye yapışıyor. Un kullanmak istemiyorum. Daha da fazla o kıtır kıtırlığını önlemesin diye. Yine yapıştırıyorum şöyle. Şöyle kenarları kapatabiliriz. Evet, kurabiyemi buzluktan çıkardım. Kesiyorum. Buzluktan çıkmasına rağmen hala yumuşak. Şöyle göstereyim. Hayaller Paris, gerçekler Adana. Koyun gözüne benzemiş. <laughs> Nazar boncuğu yapmak istemiştim ama sonrasında bir deneme daha yapmamız gerekecek. Öyle görünüyor. Koyu renk kısım, biraz açık renk, beyaz renk ve mavi renk. Aslında düzeliyor. Belki dinlendirerek yapsaydım o zaman şekli biraz daha net elde edebilirdim. Ancak dinlendirmeden, dinlendirmeden yumuşak haliyle toparlamaya çok uğraştım. Bu kadar oldu. Şöyle çok kalın, çok ince olmayacak şekilde birer parmak arayla kesmeye çalışıyorum. Evet. Buralar aslında çok da kötü değil. İstediğim gibi nazar boncuğu şekline dönmüş. Evet, bir tepsi dolusu kurabiyemizi elde etmeyi başardık. Şimdi yüz seksen derecede on beş dakika kadar e, alt üst ayarda fansız pişireceğiz. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Bir beş dakika kadar fazla fırında tuttum. yirmi dakikada pişirdim. Gördüğünüz gibi kabardı, büyüdü, çatladı ve tepsimizi tamamıyla doldurdu. Dağılmaması adına, çünkü dokunduğumuzda dağılıyor. Soy, tamamen soğuyana kadar bekliyoruz. Evet, nazara nazar kaç yazar diyoruz. Tahinli, nazar boncuklu kurabiyelerimizin yapımını tamamladık. Afiyet olsun.